Temel maliyetleri %150, %200 arttı. Yani 150 bin liraya aldığımız sıfır araç şu anda 450 bin lira, 300 bin liradan üzerinde bir rakam. 300 bin liraya araba yok. Yani yaklaşık araç fiyatları %150, %200 arttı. Bununla beraber araçların temel bakım masrafları var. Yağdır, bakım masrafları. Bunlar da %150, %200 gibi arttı. Lastiktir, aküdür, o bakım yağı, suyu, tamiratı, yedek parçası. Biz zaten 22 Kasım'da bir müracaat yapmıştık. %20 bir artış diye bakmıştık. %20 akaryakıta zam gelmişti. Malum 24'ünde 1 lira 5 kuruş gibi bir zam geldi. Bu sefer tekrar revize yaptık. %34,5 akaryakıta zam geldi. Ve bunları takip edemiyoruz. Dolayısıyla temel ihtiyaç malzemelerimizin %150, %200 arttığı, akaryakıtın %34,5 oranda arttığı bir ortamda biz %30'luk gibi bir fiyat artışı istiyoruz. Buna zam diyemeyiz. Yani çünkü sonuçta bunu veren var, veremeyecek insanlar var. Ve vatandaşı da düşünmek zorundayız. Dolayısıyla kalkıp da vatandaşımızdan bunu veremeyecek iki tane öğrencimiz azaldığı zaman da gelen o fiyat farkının da bir işe yaramayacağını onun da bilinci içindeyiz. Dolayısıyla yani zaten hepimizin malum bir 20 aylık bir süreçte araçlarımız çalışmadı. Evimize yemek değil ekmek götüremedik. Araçlarımızın altı ot bağlamıştı. Ve bunun beraberinde arkasından bu piyasadaki anormal gidişat herkese ekonomist yaptı, doğru dediğiniz gibi. Biz de en azından para kazanmaktan vazgeçtik de en azından zarar etmeyelim. O 20 aylık süreçte esnaf kendi kendine gelmek için çaba sarf ederken dedik ki biraz daha direniriz ama en azından zarar etmeyelim. İşte o yüzden bir fiyat ayarlaması yönünde yetkili birimlere müracaatta bulunduk. Yani buna yani tabiri caizse zam değil de bir fiyat ayarlaması diyelim. Çünkü yapmak zorundayız. Yani başa çıkma şansımız yok. Bu konuda da yetkililerden duyarlılık bekliyoruz. Esnafın da bu konuda müthiş şekilde yalnız İzmir'deki değil, Türkiye genelindeki tüm esnaf bu konuda yetkililerin duyarlı davranacağını, bir nebze de olsun bu esnafın yaşamış olduğu mağduriyeti gidereceğini ve fiyat artışına olumlu bakacaklarına inanıyoruz.
Talep edilen oran nedir?
%30.
%30. Bir taraftan zaten şimdi az önce Çak Eskinazi ile de asgari ücret üzerinden konuştuğunda %40'lık mesela dedi bir zam.